Size gururla kütüphanesini gösteren kadına rastladınız mı demiş Benjamin Cassius. Ve bugün biz de size Kazlıçeşme Sanat Kütüphanesi'ni göstereceğiz. Zeytinburnu Belediyesi Kazlıçeşme Sanat'ın bir bölümü olan Kazlıçeşme Sanat Kütüphanesi 10.000'in üzerinde basılı, 210.000'in üzerinde elektronik kaynağıyla haftanın 7 günü sabah 10 ve akşam 22 saatleri arasında ilgililerine hizmet vermektedir. Bir ihtisas kütüphanesi olan Kazlıçeşme Sanat Kütüphanesi, yazarlara, sanatçılara, sanatın bir dalıyla alakalı akademik çalışma yapanlara, gazetecilere hizmet vermektedir. 8 Mart 2022'de hizmete giren Kazlıçeşme Sanat Kütüphanesi üyelik sistemiyle çalışmaktadır. Kazlıçeşme Sanat Kütüphanesi yayınlarını ödünç vermemektedir ama okuyucularımızın buradaki kaynaklardan faydalanabilmeleri adına tarama hizmeti vermektedir. Ayrıca Kazlıçeşme Sanat Kütüphanesi'nde her ay sanatın bir dalıyla alakalı müzikli söyleşiler gerçekleştirilmektedir. Akademik çalışmalarına kısa bir mola vermek isteyen okuyucularımız Marmara Denizi'ne karşı çay ve kahvelerini ücretsiz yudumlayabilmektedirler.